Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün Minecraft'tayız. Hardcore moda gireceğiz. Cumartesi gününe özel şöyle bir Minecraft atayım dedim. İsteyen çok var biliyorum arkadaşlar. Ama bu ara sürekli yeni oyunlar çıkıyor. Onları atmam gerekiyor biliyorsunuz. Tabii ki Minecraft'ı unutmadık. Minecraft'ta devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar çok güzel şeyler yapacağım. Daha fazla uzatmayalım. Oyun içinde sizlere göstereceğim. Videoya geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şöyle girdik. Ben şimdi ne yapacağım size göstereyim. Size şu önce bir göstereyim arkadaşlar. Nerede o? Nerede o? Bizim büyüye geçmemiz lazımdı artık biliyorsunuz ama. Bizim arkadaşlar artık bir büyüye geçmemiz gerekiyordu. Ben şuraya köylüleri ayarladım. Köylü ticaret noktası kuracağım abi. Büyücü yapacağım bunların hepsini. Bugün öyle bir mekan ayarlayacağız arkadaşlar. Şuraya güzel. Hatta buraya falan yaparız. Şurayı biraz daha düzleştireyim ben. Böyle 6 köylünün sığabileceği bir yer yapmam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar köyleri dönüştürmem falan da lazım ya. Dur bakayım nasıl halledeceğiz. Şurayı bir düzleştireyim ben. Baksana büyüsüz kürek bile eziyet yani. Büyüsüz kürek bile çok yoruyor insanı ya. Yorulmayacağız abi. Al al al. Bu arada internetten falan bakmayacağım yapımına. Bu ildi kendi kafama göre yapacağım arkadaşlar. Benim hardcore dünyam olduğu için her şeyi burada kafamıza göre yapacağız. Ev bile çok saçma attık ama umurumuzda değil arkadaşlar tabi. Arkadaşlar ben burayı düzleştirirken bir anda akşam oldu. Bayağı bir kapışmaya falan da girdim de creeper'lar çoğaldı. Yatmam gerekiyor o yüzden. Abi creeper'lar çoğaldı, onlar sıkıntı, yatalım. Creeper'ların çoğalması çok sıkıntılı arkadaşlar. Oo, çoğu hayatta bile. Böyle atlamamam lazım. Mesela hardcore'da olduğumu arada unutuyorum. Sakın. Patladı. Patladı. Ben orada patlamam. Orayı ben çok güzel düzelttim. Tamam, öldüm. Güzel barut. Gel. Az önce burada fena fight'a girdim abi. Kaçtım sonra. <laughs> Burası yeterli olur mu ya? Golem çıkarmışlar lan. Burası yeterli olur mu acaba ya? Şuraları biraz düzleştirmek lazım ama. Aldığım toprakları atayım abi. Şuraya da atalım. Bunlar önemli arkadaşlar. Hop. Biraz da taş kasmam lazım tabii. Taşım yok çünkü. Taştan yapacağım burayı. Tamam. Sen de gel. Bu da tamam. Tık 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 tık. Tamam, burası yeterli bence ya. Şu kalkanı arkadaşlar gündüz çıkarmak istiyorum. Şuradan biraz taş kasalım. Taştan yapacağım arkadaşlar başlangıç olarak. Başka <laughs> malzemem yok çünkü biliyorsunuz. Kuvarsım var da çok yok galiba ya. Yetmez yani buraya. Büyü işlerini yaptıktan sonra gideriz adam gibi kuvars muvars kasarız ya. Bunları da mı alsam ya? Burayı da biraz düzleştirelim ya. Hadi burayı da biraz düzleştirelim. Şöyle şuradan da girelim. Şöyle buradan da girelim. Buradan da girelim hocam. Tamam. Bol bol taş lazım hocam. Tık tık. Şu bizim köydeki yer vardı ya, ona benzer bir şey yapacağım ya. Fazlası arkadaşlar şu anda bizi aşar. Benim amacım şu anda büyülerime ulaşmak artık. Onun için de köylüleri de bir zombiye çevirmem lazım arkadaşlar öncelikle. İndirimli ürün veriyor o zaman biliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Böyle biraz taş kasalım. Oğlum şunlar bile çok yavaş kasıyor ya. Baksana şuna. Şu hıza bak. XP alalım abi, lazım oluyor. Tık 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 tık. Kömür alalım abi, lazım. Ona lan şey gelmiş oradan kapıdan.
Gelsin. Buranın arkadaşlar öncelikle bir girişi olması lazım. Bu arada şurayı da düzleştireceğim sanki ya. Burayı da düzleştirsek. Burayı da düzleştirelim arkadaşlar. Böyle olmaz ya. Kötü oldu böyle. Böyle bu komple alalım burayı. Tak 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 tık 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 tık. Tamam, şimdilik böyle iyi gibi ya. İşini bir ayarlayayım da ben şuranın. Şunları da alalım arkadaşlar. Toprak var mı? Üstünde var. Gel bakayım sen. Şimdi ver taşı. Şunu at. Şimdi arkadaşlar şöyle buradan mı yapsak? Şuradan yapalım ya. Kaç kare yapacağız? Kaç kare yapacağımıza da karar vermek lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok mu küçük olur lan böyle? 10 yapsak 10, 11, 12 yapalım. Tamam, 12 yapalım. Kapısını ayarlamak lazım arkadaşlar. Bunun ortası 12'nin ortası 6 oluyor. 3, 4, 5, 6. Şura kapı olacak. Bu kapı arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Hatta şuraya kapıyı atayım ben ya. Demir kapı yapacağım buna. Arkadaşlar güzel bir demir kapı yapacağım. Demir kapı yine mi akşam oluyor lan? Demirim nerede? Demir demir. Demir var. Bol bol var. Şunları bir at ya. Şunu da at. Taşı al. Şunu at, şunu at, şunu at. Şunu da at, bunu da at, bunu da at. Demiri ver. Demir kapı. Hop. Ver hocam. Düğme miydi? Buton. Butondu galiba. Düğme. Düğme. Metal düğme bunun şeyini, külçesini mi istiyor lan? Allah Allah. Yo. Nasıl yapılıyor metal? Metal düğme niye yapıyorum ki ben? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben niye metal düğme yapmaya çalışıyorum ki? Ver bunu hocam. Bunu düğmeye çevir bana. Hop tamam. Atla bakayım. Ver kapıyı. Kapıyı ver. Düğme. Düğmeyi de ver. At kapıyı buraya. Hop. Basınca açacak mı bu? Tamam. Bu okey. Şu anda okey arkadaşlar. O zaman çok yakın olur sanki. Bir kare daha bunu arttırıyorum. Buradan da arttırıyorum. Şöyle şöyle kapatıyorum hocam burayı. Burayı da böyle. 3 tane şeyin gireceği şekilde köylünün. Mesela burası bir köylü alanı olsa bir kare olacak değil mi? Şöyle yapalım. Burası bir köylü alanı diyelim. Çok yakın oldu. Şöyle yapalım. Şöyle tamam. Burası bir köylü alanı arkadaşlar. Kaç boşluk var? 3 boşluk var. 1, 2, 3. Kafama göre yapınca çok zor oluyor. Ama yapacağım. Tamam. 3 tane köylü alıyor bura. Belki ileride 4 yaparız diye bir tane daha uzatıyorum hadi. Belki arkadaşlar ileride bunu 4 yaparız. Belli olmaz. Bizim işimize belli olmaz. Ver bakayım sen. Seni de uzatacağız. Ver taşları, ver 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 ver. Tamam. Buradan tık tık tık. Şu kare değil mi? Evet. Tamam. 3 3 uzattık abi. Bunu şimdi komple kapatmak lazım tabi. Ve taşım bitiyor. Yine taş lazım. Oo, bunun içine de bir düğme lazım. Bak bunu unuttuk. Benim sandıklarda falan hiç şey yok mu ya? Taş yok mu ya? Belki biraz vardır. Taş. 1001. Al. 3 al. Başka da yok galiba. Yok. Taşım yok abi. Tamam. Ölme kral. Taşımız yok. Taş kasacağız. Devam o zaman kasmaya. Kazmayı ver bakayım. Ben kasıyorum abi. Devam.
Ha bir de bunlara tarla falan yapıp şey yapmak lazım lan. Havuç mavuç almak lazım. Satıyoruz ya onları. Level atlıyorlar falan. Oradan zümrüt kasıyoruz ediyoruz. Onlar da lazım. Onu da ayarlarız. Güzel bir yer ayarlarım ben oraya ya. Metal satarım hocam. Metale zümrüt veren illaki çıkar. Biraz daha kasayım da. Tam oldu mu lan? Olmadı galiba. Yaratık çıkmamış çünkü. Akşam oldu abi. Direkt yatacağım. Ben akşamlık bir olayım yok çünkü. Direkt anında yatarım ben. Yat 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 yat. Aç oğlum. Tamam uyandık. Yağmur da biterse tadından yenmez vallahi. Onun yağmur da bitti. Oh. Sıralım abi bir tane etimizi. Yaratık hiç çıkmamışlar. Mükemmel. Mükemmel. Yaratığın hiç çıkmaması güzel. Şimdi şuradan devam edelim kapatmaya. Tamamen kafamıza göre yapıyoruz arkadaşlar. Daha keyifli. Hop. Bunu yine uzatalım. Çok kısa oldu. Bunu bayağı büyüteceğim ya. Burası market gibi bir şey olacak abi. Büyü marketi. Büyü marketi yapıyorum şu anda. Bir 64 daha vardır inşallah. Abi büyü çok önemli ya. Bak şu kazma mesela aşırı kötü geliyor bana şu an. Varmış. Bu bir kare daha büyütsek bu okey gibi ya. Tık. Hocam. Hocam. Şunu at. Tak tak. Tak tak tak. Kır. Tamam. Burası bence şu anda yükseklik olarak da okey ya. Evet. Güzel oldu lan. Şunları ama böyle düşünmeyin tabii. Bunları da kapayacağız arkadaşlar. Şöyle. Değil mi? Taş bitti. Devam. <laughs> Az bir şey daha kasalım. Ver abi yakından direkt şöyle şuradan. Aman diyeyim aşağı düşeriz düşeriz. Ora ne oğlum? Çok tehlikeli bir yer. Shift'e basarak gidiyorum ama sıkıntı yok. Hardcore mod da aşırı keyifliymiş ya. Bakalım ne zaman öleceğiz. Bir ara fena bir patlayacağız ama. Tık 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 tık. Tamam. Yeter herhalde. Aç abi. Biraz geniş mi olmuş lan? Burayı da kapat. Burayı da kapat. Burayı da kapat hocam. Kapat. Bunun üstü de komple kapayacağım ha. Bunlar okey. Şimdi bir karede köylü olacak. Yanları da kapatmam lazım mı lan? Bir karesinde köylü olacak. Yani köylü bir karede sıkışması lazım buraya değil mi? Nasıl yapacağız? Yapacağız bir şekilde. Şunun üstüne taşım yetiyor mu benim? Yetmiyor. Az bir şey daha taş kasalım. Bura eşit olmamış mı lan? Şurada mı olması ki? Yok. Tamam doğru ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biraz daha taş kasmak lazım sadece. Üstü kapatmak için.
Bu herhalde üstü kapatmama yardımcı olur ya. Bakalım abi, hemen kontrol ediyorum. Kontrollerimi sağlıyorum hemen. Yetmeye de bilir bu arada sanki. Yetmeyecek galiba. <laughs> Yetecek misin söyle. Yetmiyorsun zalim. Yeteceğim mi lan? 8 tane daha var. Yok, yetmeyecek. Çok zor. Her şey çok zor oyun başlarında. 8 saniye de kullanayım ya. Hocam 64 daha lazım sanki. Oh, buradan devam. Göklerde kartal gibi. <laughs> Sin artık ne olur. Oyunda ooo oranı. Oyunda bir şey yapmak çok yoruyormuş lan. Ben şu anda anladım onu. Hop. Bunları sonra kırarız. Bunları da kapayalım arkadaşlar. Sen niye oraya gittin? Tık tık tık. Tık tık tık. Tamam. Başka yok mu başka? Oğlum. Aa, bir ayarlayamadım lan. Taş. Bunları almayacağım. Buradaki düzlüğü bozmasın. Buradan devam. Ne oluyor lan? Bir anda aşağı düşmece. Arada bir gerilim yaratmak güzel oluyor arkadaşlar ya. Şöyle bir gerilim bak hop düşerim. Bir anda şunu kırıp düşerim ha. Düşmezmişim lan. Böyle düşsem ölürüm değil mi? Oo, bokum çıkar. Altımda delik olabilir ha. Tamam, bu 50 bize yeter ya hocam. Tak tak tak. Şöyle merdivenimizi de yaptık. Bu yeter yeter. Kaparız burayı. Güzel yetti. Şunları geri alayım. Bunları ver bana geri. Ver. Bir. Burada da vardı sanki. Bu. Ver geri. Şimdi plan program yapmak lazım. Bunu da ver. Bu ne alakalı oğlum burada? Hop selamun aleyküm. Burası aşırı karardı. Buraya meşale de lazım hocam. Şimdi buraya meşale de lazım hocam. Şuradan bir çık. Meşale yap bol bol. Selamünaleyküm. Kömür ver. Çubuk var mı fazladan? Yoksa odundan 2 dakika yaparız da çubuk var diye hatırlıyorum. 2 tane burada var. Çubuk yok galiba. Odun var mı? Odunum vardır. Var. Bol bol var. Güzel. Odundan hemen çubuk çevir bana kral. Ver onları bana. Koy buraya. 8 kömür. Tamam. Yeterli. 4 tane çok bile hatta. Şimdi kürsü nasıl yapıyorduk? Kürsü. Kitaplık şey. Kitaplık nasıl yapıyoruz? Kitap almıştım ben bu arada bol. 3 kitap, 3 tahta. Kitap almıştım ben. 6 tane çıkar mı lan? Bunu basamağa çevireceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle. Ver bakayım. 48. Yeter herhalde. Çok bile. Kitaplık. Ha. Bir dakika, dur lan, önce kitaplık yapmam lazım. Pardon. Tahta lazımmış. Al bunu. 6 tane çıkar mı lan? 6 tane çıkması lazım. 2, 3, 4, 5, 6. Oh. 6 kürsü zaten her türlü çıkarırım. Tamam. Kürsü işi okey. Şimdi tuzak kapısı lazım bana. Köylü kaçmasın diye. Hocam tuzak kapısının tarifini şöyle alayım ben. Hop. Hop. Tam 6 yaptım. Yeterli. Kürsümüzü yaptık. Şeyimizi yaptık. Sandalımız var abi. Köylüleri oradan getiririz. Çok rahat bir şekilde diyeceğim de oraya yardığım an diğerleri dışarı fışkıracak. Ben şuraya bir ayar çekeyim önce. Yaratık doğmasın.
Şöyle şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane. Buraya bir, buraya bir. Tamam. Abi nasıl yapıyoruz lan onu? Şöyle. Ama önce köylüyü getirseydim lan. Buradan nasıl sokacağım ben köylüyü? Ya mantığı anladım. Ama önce bir köylüyü getireyim de. Tamam, mantık bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha taşa ihtiyacımız var sadece. Onun dışında başka bir şeye ihtiyacımız yok. Köylüleri sokup kürsü yönüne vereceğiz. Ondan sonra da arkadaşlar zombiye saldıracağız bunları. Zombiye dönüştüreceğiz. Sonra bana indirimli büyük kitapları verecekler. Biraz daha taş alalım. Bir şey lazım değil. Yine akşam oldu. Aslında bu akşam beklesem mi lan bu akşam? Dirensem mi biraz? Çünkü zombiye ısırtmam lazım ya bunları. Yapabilir miyiz öyle bir şey? İşte etrafta bir sürü zombi varken ben bunları taşıyamam. İmkansız zombi benim bunları taşımam etrafta bir ton zombi varken. Bir dakika lan, ben 6 tane sandal <laughs> yapıp hepsini tek tek sandala oturtsam olmaz mı? Olur bence. Şunu at abi. Ben bir şey diyeyim mi? 6 tane sandal yapayım bence. Hepsini tek tek şey oturtturayım anasını satayım. Ne diyorsunuz o işe? Bence çok mantıklı tekne. Şöyle mi yapılıyor? Bir tane var zaten. 4 4 1 2 3 4. Bekle. Gel. İki tane daha lazım. Hop. Tamam. Çok mantıklı bu arada. Odun at, odun at. Kalsın. Şunu da at, şunu da at, şunu da at, şunu at. Tamam. 1, 2, 3, 4. Tekne attım lan ben buraya galiba yanlışlıkla. Yok. Tamam, 6 tane teknem var. İkisini buraya. Bunlara oturtacağız abi zombileri. Tamam, köyleri şimdi bunlara tek tek bindireceğiz arkadaşlar. Hiçbiri kaçamayacak ama birine ikisinin binmemesi lazım. Nasıl yapacağız onu? Dur bakayım. Ha, bekleyin bakayım kral. Kaçmak istiyorsunuz ama. İkisinin bir şeye binmediği senaryoyu yaratmam lazım. Şuradan biri gelsin, kıracağım bunu. Çık lan. Tamam, iki de olur. Sen şuna bin. Şuna bin. Bin. Tamam, bu biner. Bindi. Diğeri nerede? Kral gel. Aşağı gitme, aşağı gitme, aşağı. Yukarı çık, yukarı çık. Ne oldu, yukarı çık. Kurban oldum, yukarı çık. Çık la yukarı. Gel al bunu. Tamam dur. Gitme dur. Aşağı gitme gitme. Al bunu al. Tamam onu alma, onu ben alayım. Heh tamam. Bunlar ayarlı hocam. Güzel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Tamam siz durun burada. Şimdi aynısından sen daha yapmam lazım. Fake attı. Çık. Tamam. Gel kral. Bin şuna direkt. İki tane bindi lan. İki tane bindi ya. Şeyi tekneye çekemiyor mu? Çekemiyorum herhalde. İşim yok ki. Kayışla şunları çeksem. Birini indirsek, vurarak indirsek de çok kaçıyor o zaman. Ne yapacağız? Ya tekneyi şey yapmam lazım da. Uzak hazırlayayım şöyle. Niye binmedi? Bu salak kaçacak. Sen bin. Ha tamam. Kendine geldi bu. Gel kral.
Gel kral. Atla. Adamsın lan. Tamam, bu da oldu. 4. 2 tane kaldı. İyi lan, uğraştırmadılar. Akşam olmadan ama işlemlerimi halletmem lazım acilen. Son 2 arkadaşlar. Tamam, her türlü yaparız ya. Gelin bakayım. Çıkın abi, özgürsünüz. Hadi. Çık. Çık çık. Salak aşağı git. Tamam. Dur ona binme sakın. Sen de adamsınız lan. Beni hiç uğraştırmadınız lan. Mükemmel değil mi? Hiç gram uğraştırmadılar beni. Vallahi gram uğraştırmadılar. Böyle uğraşmayınca çok hoşuma gidiyor. Şu tiplere baksana. <laughs> Bunları arkadaşlar tek tek sokacağım ben şimdi içeri. Şu duvardan delik açarım. Direkt oradan sokarım ya. Uğraşmaya gerek yok. Hadi gidiyoruz. Yavaş yavaş gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Böyle yavaş yavaş gideceğiz abi. Gelin bakayım. O ne lan? Ha, kedi. Şuradan bir delik açayım ben. Aa, direkt de şeyden açtım lan. Gel. Gel abi gel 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 gel. Tam ortaya şöyle park etmem lazım. Olta bunları niye çekmiyor ya? Aa, çekiyor lan. Bir dakika, olta çekiyor bunları. Çok az bir şey çekiyor böyle. Çok az çekiyor ama ya. Değmez ona. Tık tık tık. Geç lan. Dur. Dur, böyle olmadı. Sen bir gel bakayım. Ben şurada bir yerde dur. Şöyle dur sen. Gel. Tek tek köylü taşıyoruz ya. Teknenin peki karada gitmesi. Bu da çok garip bir olay mesela. Bu araştırılsın abi. Gel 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 gel. Sizi yerleştireceğim tek tek güzel güzel. Gelin bakayım. Büyücü yapacağım hepinize. Hepiniz bana güzel güzel farklı büyüler vereceksiniz hadi. Geç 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 geç. 3 oldu. Aa, olta nasıl hasar alıyormuş lan öyle? Aa, de bu arkaya git. Git dur orada bakayım. Ekmeğim var benim, ekmek yiyeyim, açım. Güneşin daha batmasına var ya tepede. Daha sonra da son arkadaşlar, onu da götüreceğiz. Bunların beni uğraştırmadan tekneye binmesi çok hoşuma gitti. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz 500 saat adam uğraştırıyor bunlar. Uzun sürüyor yani. Oo. Seni de sokalım, sonra size güzel bir mekan nasıl ayarlayacağız bakalım. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamam. Hepsi içeride abi. Şunu kapat şunu. Tamam. Şimdi hocam. Mesela bunu aldın. Buraya götürdün değil mi? Şimdi bunu kırıp hemen şuraya duvar atmam lazım mantıklı. Buldum galiba. Öyle olunca çıkamıyordu galiba. Bak buraya şey atacağız. Ha, onu bıraktım mı lan ben? Yaptım, tuzak kapısını atmışım ama biraz. Ha, ben en son bir şey atmıştım ya, onu atmışım. Nereye attım? Nerede? Sıkıntı yok ama. Şimdi bunu buraya attığımda bu dışarı çıkamıyordu abi. Çıkamıyorsun değil mi? Test ederim. Çıkamıyorsun. Ha, bakayım. Tamam, kal orada dur bir. Dur üstünü kapayım seni. Senin yuvan bur artık. Al bunu, görevin başına geç. Geçmiyorsun. Görev başı. Bunlar bazen tekte geçmiyordu ya. Geçer o geçer. Sıkıntı yok. Şimdi şurayı kapıyoruz hocam. Geçtim mi lan? Yok. Bunu alıyoruz. Yine mi geçmedi? Geçmiyor abi. Geçer ama. Şöyle. Dur şurayı bir aç. Şunu bir sok içeri. Gel. Tamam. Dur orada. Tık tık. Tamam. Senin yeni yuvan burası. Çıkamayacaksın, hiç uğraşma.
Mekan mı küçük geldi lan? Hayırdır o? Al bakayım. Ha bak bu dönüştü, bu dönüşmüyor. Bunda bir sıkıntı var. Geri git bakayım sen. Dönüşeceksin oğlum. Arkadaşlar o boşa uğraşıyor ya. Dönüşecek illa ki dönüşecek. Başka çaresi yok ki. Gel bakalım delikanlı. Seni büyü ticaret odama götüreyim. Hop. Tak tak tak. Tak. Bir tane bundan. Tamam şimdi bunu kırabiliriz. Tamam. Dönüşeceğim mi lan? Bu da dönüşmedi. Cadı var. Cadı gelmiş dışarıya. Sen niye dönüşmüyorsun ya? Ben deli ediyorsun. Al dönüşme ya. Mı yanlış attım acaba? Aa şeyler geldi lan. Baskıncılar geldi. Ha köylüler var ya, o yüzden geldiler değil mi? Baskıncılar geldi arkadaşlar dışarı. Neyse dursunlar dışarıda, sıkıntı yok. Benim taşım yok. Sen niye dönüşmüyorsun ya? Abicim bazıları sıkıntı çıkarıyor. Yapıyorlar ama bunu. Ben şu kalkanı bir takayım. Fight'a gireceğiz galiba. Ha oğlum tüccar gelmiş lan. Kral ne satıyorsun? Dur aşağı maşağı atma ya. Barut marut saçma saçma şeyler satıyorsun. Tamam sen takıl orada, ben bir atmaya gideyim. Oğlum bir ton tribe girdim. Ne oluyor lan? Baskıncılar geldi falan diye tribe girdim lan. Golem onu halleder. Günaydın. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Şimdi biraz daha taş lazımmış. Biraz bir şey daha taş alalım hemen hızlıca. Dönüşmeyen köylülerle ilgileneceğim ben tek tek. Onlara bir de doğru büyüleri denk getirmek lazım abi. Onun üstüne nasıl çıktın ya? Tamam yeterli bence. Bu bunun üstüne nasıl çıktı peki? Garip olaylar abi. Şunu öldürmek istiyorum bak. Beni burada dolaştıkça beni deli ediyor. Git lan. Bunlar hala dönüşmemiş. Sebebini bilmiyoruz abi. Dönüşürler ama illaki. Kaç. Ben dönüşeceğim bakayım tekte. Bu da dönüşmedi. Bir bu dönüştü anasını satayım. Bir bu dönüştü. Bu da saçma saçma şeyler. Bir dakika. Tekrar koysam anda dönüşeceksin mi? Ha, bu direkt dönüşüyor. Oğlum büyüler nerede lan? Ha, burada tamam. Sen niye dönüşmüyorsun? Ha dönüştü. Tamam. 3-4. İşte böyle sıkıntılar yapıyor bunlar abi. Bunlar geri zekalılık yapıyor orada. Dönüş bakayım. Sen gel bakayım. Ha biri dönüştü galiba. Dönüş lan. Servet 3 verdi. O Servet 3. Servet 3 arkadaşlar sondu galiba değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam. Ha dönüştü geri geldi lan. Bug'ı gördünüz mü? Dönüştü geri geldi bu. Aa bir dakika. Fazladan yaptım lan. 6 tane ayarlamıştım ya ben. Neyse. Ben de diyorum niye üstümde 2 tane var. Bir tane fazla atmışım çünkü. Kral. Şöyle yapıyoruz. Şöyle kapıyoruz. Şunu biraz ileri alıyoruz. Pardon abicim. Şuraya şunu atıyoruz. Tamam sen çıkamıyorsun buradan. Senin yeni yuvan bura artık. Büyücü olacaksın sen burada. Tamam mı? Ha, hop al bakayım. Öğren orada. Direkt oturdu. Bunu yanlışlıkla attım ya. Onu şuraya atmam lazımdı. Neyse kalsın abi, yapacak bir şey yok. Dur ölme lan. Tamam, şuna denk gelecek şekilde. Pardon. Bura açık kalacak. Ben burada ne icat ettim lan? Taşım bitti. Neyse tahtadan yapayım buranın kalanında. Bu sondu zaten. Ha pardon son değildi bu. Ha, sonmuş lan. Tamam bu sonmuş. Kalan da arkadaşlar şeyde yaparız ya ileride. Şimdilik böyle dursun. Şimdi şu biri direkt dönüşmüştü. Nerede o? Ha şuydu. Yemleme 3. Gerek yok. At bakayım. Size adam gibi büyü getirelim bakalım ya. Sıkıntılılar. Yemin ediyorum sıkıntılılar ya. Lan dönüşsene. Ha dönüşmüyorlar ısrarlı arkadaşlar. Arkadaşlar şunları bir kapıyorum. Şimdilik kötü gözüküyor çünkü. Şimdi kapalı dursun şöyle.
Şöyle yapalım hatta. Kötü gözüküyor ya. Heh, tamam. Şimdilik şöyle dursun abi. Biri dönüştü mü? Ben mi öyle yanlış duymuşum? Ha, dönüştü. Ne veriyorsun? Sen ne veriyorsun? Ganimet 2. Aha, gel bakayım. Ha, aşma 2. Tamam, bunlar dursun arkadaşlar. Ben sonra ayarlarım bunu ya. Kapı bu arada yamuk olmuş. Ne yapıyorsun lan? Kapı bu arada harbiden yamuk olmuş abi. Üstüne de büyü satış noktası yazmayalım mı ya? Tabelayla. Yazalım bence. <laughs> Üstüne de arkadaşlar böyle büyü satış noktası yazalım. Tabela nasıl yapılıyordu? Tahta çubuk. Tahtamız yok. Neyse sonra yazarız ya. Sonra yazarız artık. Yapacak bir şey yok ya. Şimdilik böyle idare ederim abi. Buradan benim şu anda bir tane şey almam lazım mesela. Düşüremeyeceğiz gibi. Hepsi çok kötü atıyor ya. Yok abi, buradan şu anda düşüremeyiz. Bunu ben sonra ilgileneyim en iyisi. Ha, gel bakayım. Yok baksana. Boş boş şeyler veriyorlar. Sen ne vereceksin? Sen de bir değiş bakayım. Oğlum niye gereksiz? Dikenli 3. Yok abi bu sonra. Sonra bakacağım ben buna. <laughs> Şimdilik böyle dursun arkadaşlar. Sonra bakarız ona ya. Yani sonra dedim, diğer bölümde artık onunla ilgileniriz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu bölümlük bu kadar diyelim. Yani amacımız buydu. Bunu da yaptık. Bunu biraz daha güzelleştiririm. Ben böyle kalsın. Önemli değil. Diğer bölümde artık arkadaşlar şey yaparız. Ben buradan büyüleri full alırım. Her şeyime basarım. Sonra gideriz Netherite aramaya çıkarız abi. Nasıl? Bence çok mantıklı. Netherite'ı bulduktan sonra zaten aşırı keyifli olur abi. Kanat almaya falan da gitmem lazım da hardcore'da nasıl olacak bilmiyorum. Yapacağız bir şekilde. O zaman arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu seviyorsanız birer tane like atabilirsiniz. Ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.